Mesela maç içinde rakip takım bile zeminden şikayetçiydi. Sakatlanmalar fazla oluyordu. Yeni zemin tabiri caizse kaymak gibi oldu. <laughs> Gayet iyi.
Ya evimizde gibi hissediyoruz. Her şey daha güzel oldu bizim için.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bayrampaşa ve Beyoğlu statlarını yeniledi, FIFA standartlarına uygun hale getirdi. Böylece bu statlar amatör spor kulüplerinin yanı sıra profesyonel müsabakalara da ev sahipliği yapabilecek.
39 ilçemizdeki 700'ü aşkın futbol kulübüyle işbirliği içerisindeyiz. Mevcut tribünlerdeki protokol, basın tribünlerinin ayrılması, turnike sistemlerinin kurulması, misafir takım seyircileri için tasarladığımız alanla birlikte
zeminimizi baştan yeniledik. Drenaj sistemimizi yeniledik. Böylelikle zeminde su durmayacak ve FIFA standartlarına uygun halılarımızı yaptık. Koltuklarımızı tamamen yeniledik.
Eskiden futbol oynarken topuklarımız ağrıyordu. Zemine bastıkça içine gömüldüğü için ayaklarımız ağrıyordu. Şimdi çok iyi.
Benim burada bir anım var. Kolum kırılmıştı maç sırasında. O zaman daha zemin iyi değildi yani.
Önceden burası çok kötüydü. Zemin olarak çok kötüydü. Benim Fatih kulüplerinin buraya gelmek istemiyorlardı. İşte sakatlanmalar aşırı derece oluyordu. Çünkü zemin bakımsızdı. Tribünler de keza öyleydi. Ama şu an her şey dört dörtlük.
Hem soyunma odaları hem zemin olarak hakikaten içler acısıydı.
Bayrampaşa İBB Stadı belki de İstanbul'un en güzel statlarından birisi haline getirildi yani.
Gençler iyi oldukça Türk sporu gelişiyor.
Topun akışı, gidişi gerçekten beni iyi hissettiriyor.
16 milyon için çalışıyoruz.